Anlat bakalım Türkiye, sen anlat biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şu anda da sizlere eğitim sektöründe çok önemli bir yol kat eden, aynı zamanda faaliyetleri eğitim sektörüne yönelik gerçekten başarılı sonuçlanan işletmemizden sesleniyoruz. Bu anlamda da bizlere röportajımızda eşlik edecek olan isim Şehriban Hanım. Önce kendisini tanıyacağız. Daha sonra da eğitim sektörüne verdiği katkılardan dolayı kendilerini tebrik edeceğiz ve siz değerli izleyicilerimiz için bilgiler alacağız diyoruz efendim. Buyurun izliyoruz.
Hizmetimizi yaklaşık 4 yıldır vermekteyiz efendim. Uzaktan eğitimle eğitimlerimizi veriyoruz. Bunun yanı sıra yüz yüze örgün eğitimlerimiz verilmekte oluyor. Uzman ekiplerimiz tarafından sizlere hazırlanmış olan içerikler olarak ve dönütleri daha iyi olabilecek şekilde hizmetlerimizi vermekte oluyoruz efendim. Şöyle ileteyim, bizler eğitimi daha çok uzmanlara vermekte oluyoruz. Bunlar doktorlar, psikologlar, öğretmenler olabiliyor. Velilere de kişisel gelişim olarak örneğin diyelim ki otizmli ya da disleksi bir birey bulunmakta oluyor. Buradaki hizmetlerimizi veli üzerine çalışmalarla ve okullarda yaşanan okuma bozukluğu üzerine ya da dikkat eksikliği, hiperaktivite üzerine hizmetlerimizi vermekte oluyoruz. Sistemlerimiz şöyle oluyor. Ailelere yönelik olarak verdiğimiz takdirde öncelikle psikolojik danışmanlık hizmetimizde uzmanlarımız ve psikologlarımız tarafından belli test ve anamnezler üzerinden ilerlemekte olunuyor ve buna yönelik olarak ailelere yönlendirebileceğimiz ve uzmanlarımıza yönlendirdiğimiz tekniklerle birlikte hizmetlerimizi sunmakta oluyoruz. Bunlar 3-5 yaş olabiliyor ya da ergenlik olabiliyor. Çocuk ergen görüşme teknikleriyle birlikte hizmetlerimizi vermekte oluyoruz. Otizm, disleksi, dil konuşma bozukluğu olabiliyor. Bunların üzerine çalışmalarımız oluyor ve son derecede takdir ederseniz ki Türkiye'de otizmli ve disleksi çocuklar had safhada. Bunların önüne geçebilmek ve bunları daha öncesinden öncü olabilme doğrultusunda öğretmenlerine ve ebeveynlerine hizmetler sunmaktayız. Danışmanlık hizmeti için çift terapisi veriyoruz. Yetişkin ergen terapileri veriyoruz ve burada belli kullanılan testler oluyor. Çocuklara yönelik olarak zeka testi ya da oyun terapisi, masal terapisi, resim analizi olarak hizmetler vermekte oluyoruz. Genelde aile danışmanlığı üzerine hizmetler vermekte oluyoruz burada. İlaçsız tedavi ile ilerlemekte oluyoruz. Takdir ederseniz ki psikolojik danışmanlık hizmeti üzerine ilerlediğimizden kaynaklı olarak. Öncelikle şöyle söyleyeyim, ebeveynlerden başlayalım bu konuda. Kesinlikle ebeveynler çocuklarını bu konuda en iyi şekilde eğitebilecek kişilerdir. Bu eğitmenler olarak da takdir ederseniz ki aslında biz ilk eğitimi anne ve babadan alıyoruz. Anne baba eğitimi üzerine ilerlemekte oluyoruz ve bunların küçük nüansları olarak onlara bu hizmeti vererek daha ilerleyici ve daha sürükleyici bir şekilde ilerlemekte oluyoruz. Şimdi şöyle ileteyim, 14 yaş evet büyük bir geç kalınmışlık. Bunun için şöyle ileteyim, 6-7 yaş ya da 5 yaş doğrultusunda ilerlediğimizde daha hafif atlatabiliyor ama ileri düzey olduğu takdirde bunu en hafife indirgeyebilmek için çalışmalar sürdürmekte oluyoruz. Bu çalışmalarımız üzerinde bu bizi geciktirmiş olabiliyor. Ailede bilinçsiz olduğundan kaynaklı olarak da bu bilinçsizlikten dolayı da ister istemez hani çocuğunu daha çok geriletebiliyor. Gerilettiğinden kaynaklı olarak da bu bizim ilerlememizi engelleyebiliyor. Ama şöyle ileteyim, hani bu 35 yaş da olabilir ya da daha ileri bir yaş da olabilir ama tek söyleyeceğim şey en başında çocuğunuza destekleyici olarak ve bilinçli bir şekilde ilerlemenizdir bu konuda. Daha hafif bir şekilde ilerlemiş olurlar. Seanslar 12 iken 10'a ilerleyebilir ya da seansı kısaltıp daha etkin bir şekilde diyelim ki otizmli bir çocukta birlikte hiperaktivitesi olabiliyor ya da disleksisi olabiliyor ya da farklı bir özelliği olabiliyor. Bu özellikler üzerinde daha erken bir tanı tedavi yöntemiyle birlikte uyguladığımız takdirde daha rahat bir şekilde ilerlemeler sağlanılıyor. Kadromuzda uzman klinik psikolog doktorlarla hizmet vermekte oluyoruz ve alanında uzman eğitim uzmanlarıyla birlikte oluyor. Özellikle özel eğitim uzmanlarıyla birlikte çalışmakta oluyoruz. Kadromuzu güçlü kılmamız gerekiyor. Çünkü bizler burada eğitim sektöründe olduğumuzdan kaynaklı olarak daha güçlü bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Yanlış bir yöntem bile karşı tarafı farklı bir yola yönlendirebiliyor. Bunların bütün detaylarını ve vizyonumuzu, misyonumuzu uzman ekiplerle birlikte devam ettirmekte oluyoruz.
Şehriban Dereli'yi dinledik efendim. Gerçekten psikolojik danışmanlık olarak bölgede sıkça ismi anılan ve sıkça ziyaret edilen isimlerden bir tanesi kendisi. Yolculuğumuz kaldığımız yerden ve tüm hızıyla devam edecek. Bizden şimdilik ayrılmayın diyoruz.